Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün yayınladığı bu harita, Türkiye'de kuraklığın geldiği noktayı gösteriyor. Mavi ve yeşil rengin yerini artık kahverengi ve siyah tonlar almış durumda. Ülkenin büyük bölümü çok şiddetli ya da olağanüstü kuraklık kategorisinde.
Normal koşullarda zaten yaz mevsiminde Karadeniz kıyıları haricinde Türkiye'nin büyük bir bölümü yağış almıyor. Yani yaz mevsimi yağışsız ve kurak koşulları altında gerçekleşiyor. Asıl Türkiye'de kuraklığa yol açan temel neden kış mevsimi yağışlarındaki azalma.
Şimdi bir de Türkiye'nin yağış haritasını inceleyelim. Sarıdan kahverengiye doğru koyulaşan bölgeler normalin altında yağış alan yerleri gösteriyor. İç Anadolu'nun geniş bozkırları, Güneydoğu Anadolu'nun neredeyse tamamı ve Trakya. Kuraklığın en ağır hissedildiği yerler buralar. Son 10 ayda ülke genelinde yağışlar geçen yılın aynı dönemine kıyasla yaklaşık %30 azalmış durumda. Bu son 52 yılın en düşük seviyesi.
Bunun nedeni iklim değişikliğiyle birlikte iklim kuşaklarında gözlenen kayma. Türkiye'ye artık yağış getiren sistemler Türkiye'nin biraz daha kuzeyinden geçiyor. Bu da yıllık toplam yağışlarda bir azalma eğilimi yaratıyor.
Kuraklığı ağırlaştıran başka bir etken de sıcaklık artışı. Dünya genelinde ortalama sıcaklık sanayi devrimi öncesine göre 1 dereceyi geçti. Türkiye'de ise şimdiden 1,5 derecenin üstünde.
Türkiye maalesef dünyada en hızlı ısınan alanlardan bir tanesi. Hava sıcaklıkları arttığında ne olur? Bitkilerden terleme yoluyla, topraktan da buharlaşma yoluyla çok büyük su kayıpları meydana gelir. Sıcaklık ne kadar artarsa buharlaşmada veya terlemede bitkilerden oranda artış gösteriyor.
Yüksek sıcaklıklar ve yağışsız geçen aylar özellikle küçük ölçekli su kaynaklarını kuruma noktasına getirdi. Devlet Su İşleri verilerine göre Türkiye genelinde aktif 504 barajın doluluk oranı %42'ye düştü. Bu bir önceki yıla göre yaklaşık 10 milyar metreküplük bir kayıp demek. Bazı şehirlerde tablo daha ağır. Ankara'da barajların doluluk oranı bir yıl içinde %33'ten %8'e düştü. İzmir'in ana su kaynaklarından biri olan Tahtalı Barajı %6 seviyesine geriledi. Bursa'da içme suyunun yarısını sağlayan Nilüfer Barajı da iklim kaynaklı kuraklık nedeniyle tamamen kurudu. Tekirdağ ve çevresine içme suyu sağlayan Naip Barajı da neredeyse tamamen boşaldı. Haziran ve Temmuz aylarında hiç yağış almayan bu barajdaki kullanılabilir su seviyesi %2'nin altına düştü. Devlet Su İşleri'nin verilerine göre barajdaki su geçen yıl aynı dönem %21 seviyelerindeydi. Daha net görmek için Kopernikus verileriyle hazırladığımız haritaya bakalım. Geçen yıl böyle görünen baraj şimdi bu halde. Bu dramatik düşüş bölgede su kıtlığını günlük hayatın parçası haline getirdi. Bölge sakinleri bidonlarla civar yerleşimlerden su taşımak zorunda kaldıklarını anlatıyor.
Duş yapamıyor. Hiç yıkanmadık biz burada. Bir sefer İstanbul'a gittik, orada yıkandık, geldik. Burada da bulaşıkları Ereğli'de su alıp getirirsek bulaşığı yıkıyor.
Yani çamaşır, bulaşık, banyo hiçbir şey yok.
Nasıl idare ediyorsunuz? Yani neler
İşte kirimizden duruyor.
Yani kirimizle otu duruyor. Nasıl idare? Bak görüyorsun ha bidonları. Şurayı. Her taraf aynı.
Yok kardeşim, ne duş Allah aşkına ya. Çamaşır bile yıkanmıyor vallahi. Su olmayan suda çamaşırı nasıl yıkayalım ya? Çamaşırlarımız duruyor hep biriktirdik öyle duruyor. İstanbul'a getireceğiz, böyle bekletiyoruz. Gideceğiz yani buradan. Yani bugün bir gün yarın gideceğiz yani. Burada durup da ne yapalım? Burada ne yapacağız? Su akmaz, bir şey akmaz.
Ve ne yazık ki Tekirdağ tek örnek değil. Kuraklığın artık sadece meteorolojik bir olay olmadığını gösteren örnekler her geçen gün artıyor. Türkiye'nin en kalabalık 3. ili olan İzmir'de de bu yaz birçok bölgede günlerce süren su kesintileri yaşandı. Uşak'ta ise durum daha da ağır. Kente içme suyu sağlayan Küçükler Barajı tamamen kurudu. Belediye şehir şebekesine günde sadece 6 saat su verilebileceğini duyurdu.
Şu anda içinde bulunduğumuz koşullar artık tipik bir sosyoekonomik kuraklık olarak tanımlayabiliriz. Ne anlama geliyor? Mevcut su talebimiz arzı karşılayamıyor.
Bu sadece Türkiye'ye özgü bir durum değil. Kuraklık küresel bir kriz. NASA'nın tatlı su kaynaklarını izleyen uyduları 2015'ten bu yana dramatik bir tablo ortaya koyuyor. Afrika'nın bazı bölgeleri dışında dünyanın dört bir yanında tatlı su kaynakları hızla azalıyor. Peki Türkiye'de suyun geleceği nasıl görünüyor? Hükümetler arası iklim değişikliği panelinin senaryolarına göre 2070 sonrasında Türkiye'de yıllık yağışlar en az %20, bazı bölgelerde ise %40'a kadar azalacak.
Yağışlardaki %5 veya 10 oranındaki bir azalma su kaynaklarında %36'ya %40'a varan bir azalmaya yol açıyor. Yüzyıl sonunda işte %20'ye varan bir şeyi düşünecek olursak Türkiye'nin yeraltı su kaynaklarının ve yüzey sularının yüzyılın sonunda neredeyse tükenme noktasına geleceğini de buradan öngörebiliriz.
Aslında bütün bu tablo sürpriz değil. İklim değişikliğinin su kaynakları üzerindeki etkileri uzun yıllardır öngörülüyor ve uyarıları yapılıyordu. Örneğin NASA'nın yaptığı bir araştırma Türkiye'nin de içinde bulunduğu Akdeniz Havzası'nda son 900 yılın en ağır kuraklığının yaşandığını ortaya koymuştu.
Küresel iklim değişikliği adı üzerinde küresel bir sorun. Dolayısıyla da bu anlamda çözümlerin büyük ölçüde küresel ölçekte olması gerekiyor ve en büyük sorumluluk da doğal olarak bireylerden çok yöneticilere, hükümetlere düşüyor.
Peki bu sorumluluklar neler? Paris İklim Anlaşması birkaç temel adım öneriyor. Sera gazı emisyonlarını azaltmak, tarım ve madencilikte tatlı su tüketimini kısmak, su isteği yüksek ürünlerden kuraklığa dayanıklı ürünlere geçmek, orman ve bitki örtüsünü korumak. Bireylere ise iki şey düşüyor. Gündelik yaşantımızda gereksiz su kullanımını azaltmak ve bizi yönetenlerden iklim değişikliğiyle mücadelede somut adımlar talep etmek.